Medyaskop Spor'dan herkese merhabalar. Ben Kubilay Kavrazlı. Bugün Bülent Kaan Köse ile birlikte Avrupa Futbolu'na çıkan gelişmeleri konuşmaya devam edeceğiz. Bülent Kaan hoş geldin. Hoş bulduk merhabalar. Ee, bu hafta aslında sakin bir haftaydı. <laughs> Geçti. hafta Şampiyonlar Ligi heyecanını yaşamıştık. Ancak bu haftada resmi evet. olarak transfer sezonu başladığını hissettik. Ee, Manchester City yılın transferini gerçekleştirdi. Belki bu transferi geçebilecek tek hamle Mbappe'nin Real Madrid'e gitmesi olur. Şu an için büyük bir transfer. Borussia ee, Borussia Dortmund'da fırtına gibi esti. Ancak bu sezon sakatlıklar yüzünden baya bir maç kaçırdı. Ve şu an kendisini City'de buldu ve Guardiola'nın artık bu son hamlesi gibi bir şey. Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilmek adına yılın dünyanın en iyi fo iki forvet, iki santur arasında gösteriyordu. Genç jenerasyon arasında Mbappe ile birlikte. Ve şu an City'ye cüzi bir miktarda 75 milyon dolar karşılığında transfer oldu. Ve Mino Olanın. Menajerinin ölümünün hemen ardından transferinin gerçekleşmesi de yani aslında birazcık düşündürülebilir düşünebilecek bir şey. Ee, sen ne düşünüyorsun bu transfer hakkında? Evet yani aslında çok da güzel özetledin. Guardiola'nın artık tek atımlık bir kurşunu vardı. Onu da Haaland'la kullandı diye düşünüyorum. Bu sezonda e, final artık final yeterli değil City için. E, final finalin üstüne bir kupa gelmesi gerekiyor. Bunu da Haaland'la bence ya yani bu kavramın üstüne e, yaparlar. Diye düşünüyorum. Yapmalılar en azından. Ama tabii ki çok yani çok kolay bir iş değil. Guardiola her zaman olduğu gibi başarısız geçirdiği sezonlardan sonra çok ciddi transfer hamleleriyle öne çıkıyordu. Bu sezonda City de aynısını yaptı. Eee City ile çeyrek finalde elendikten sonra savunmaya 40 milyon euro harcaması gibi bir hamle şeklinde yine bir forvet transferiyle sanki e, taraftara onu unutturup, yönetimi de Haaland'da tekrar heyecanlandırarak e, birazcık baskı üzerinden aldı gibi hissediyorum ama bu gerçekten artık son şansı bence. E, önümüzdeki sezon ne olur bilmiyorum ama sanki e, dün de e, birazcık gördüğümüze göre yani gerçekten o e, sanki şeyden halk biraz e, ona tutunmuş durumdalar. Yani o Şampiyonlar Ligi'ndeki ııı e, Durumdan sonra lige biraz daha tutunup biraz daha sert asılıyorlar gibi hissettim. Dolayısıyla e, ben bu sezon e, çok farklı bir hikaye sahne oluyor ama yine de City şampiyon da olsa e, ben şampiyonlar ligi hezimetini çok fazla üstünden atabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Ben de katılıyorum. Büyük hayal kırıklığıydı City için bu sezon. Özellikle Real Madrid'e elenmesi. Ben sana Haaland'ın... Guardiola sisteminde faydalı olamayacağını da sorayım. Hani şu an çalıştığı isimlere bakıyorum evet. Guardiola'nın en verim aldığı isimler. David Villa'dan verim aldı. Pedro'yu oynattı. Hiç Stanford kimliği olmayan bir Pedro'yu oynattı zamanında. Ibrahimovic'te le çatıştı. Evet. Lewandowski ile çatıştı. Evet. Ee, geldiğimiz zaman Agüero ile çatıştı iki sene boyunca. Agüero'yu yedek bırakmıştı, yedek kulübesine bırakmıştı. Son döneminde Agüero formayı kaptı. Sonra Gabriel Jesus'u monte etti. Foden oynatıyordu, Sterling'i oynatıyordu. Ama ilk defa uzun süre sonra santrofor olarak bir isim aldı ama City'nin pas oyunuyla Dortmund'un geçiş <laughs> oyunu arasındaki farkı biliyoruz. Hani Haaland sence e, gelip Guardiola'nın sistemine adapte olabilecek mi hemen? Ya bu tabii ki çok zor ama e, bence buradaki sıkıntılardan bir tanesi City'nin nasıl bir sistemle oynayacağı diye düşünüyorum ben açıkçası. Çünkü yani City Haaland'a ayak uydurabilir. City yeni bir formasyon üretebilir. Ben birazcık bunun olası olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada dediğim gibi geçiş oyunuyla pas oyunu arasında çok ciddi farklar var. Özellikle City tarafında. Çünkü geçiş oyununu oynarken Haaland biraz daha kendisini forvet gibi değil de on numaraya yakın konumlandırarak o geçiş oyunundaki pas trafiğini rahatlatıyordu ama City'nin oynadığı pas oyununda e, bu sefer Haaland'ın ya da Forvet mevkisinde olacak kişinin direkt olarak e, ceza sahası içerisinde konumlanıp pozisyon bitirmesi lazım. E, bu noktada da o e, oyuna, hızlı oyuna birazcık adapte ol, olabilmesi lazım Haaland'ın. Ama e, Haaland'la beraber City geçiş ve pas oyununu acaba bir harman yapıp ee, yeni sezon öyle mi girer sanki? Ben onu da bir düşünmüyor değilim. Çünkü sırtı dönük de çok çok iyi Haaland. Ee, çok da sağlam top tutuyor. Ee, aklımda böyle senaryolar da var ama bence Guardiola Haaland'a bir oyun sistemi çizecek. De Bruyne'le beraber. Ben e, bunun olası olabileceğini düşünüyorum. E, ama her yani ne olursa olsun önümüzdeki sezonda e, biz yorumlayanlar için e, çok güzel bir City izleyeceğiz. E, en net tarafı orası tabii. Ve şampiyonluğu da eğer Haaland'ın sağlıklı kaldığı durumda baktığımızda şampiyonluğu da yine en büyük adayı oldular Haaland transferi. Çünkü Liverpool'un Liverpool'da Mbappe'yi alırsa tabii başka şeyler konuşuruz da o çok zor bir evet. transfer. Real Madrid'de şu tabii, durum... e, şu durumda yok. Liverpool öyle bir hamle yapamaz ama e, ya Liverpool'un aslında öyle bir kadrosu var ki yani Klopp orayı öyle bir oturttu ki e, çok transfer yapmasa da Liverpool, e, Liverpool o yeri götürür diyorsun yani. Liverpool öyle bir yapıda şu anda. O yüzden bence Guardiola bu yapılan transferlik transferleri keyifle izleyip bunu takımı rahatlatma, rahatlatmak için de kullanıyor olabilir yani. Az önce yayının başında söylediğim gibi işte o Haaland transferiyle hem yönetimi hem de taraftarı birazcık unutturma politikasını ben hoca olsaydım Klopp tecrübesinde bir hoca olsaydım takımıma kullanırdım yani. Evet. Bu, bu arada dün de City Wolves'u deplasmanda 5 evet. gol etti ve Kevin De Bruyne 4 gol attı. Hani maçta inanılmaz bir performans evet. ama neredeydin Real Madrid maçında diyorum ben. Yani artık bu maçta attığın 4 gol çok önemli ama Aynı, Aynı fikirdeyim. Yani ee, tabii ki bu maçı da alması lazım ama yine de ee, ya yani Real maçını da çok rahatlıkla işte Real maçında dört gol atmasına gerek yok yani bir gol bir asist yapabilir ya da iki pasla maç da çözebilir. Penaltı da alabilir. Hani bunların hepsini de yapabilir yani. <laughs> ben de neredeydin diye sordum açıkçası. E, çünkü bu birazcık istekle alakalı bir şey. Yani istediği zaman yapabiliyor demek ki. Karşısındaki oyuncunun tabii ki önemi var ama e, kendisi çok yetenekli bir oyuncu. Dediğim gibi 4 gol atmaz. 4 gol bir asist denemez de bir gol bir asistle Real Madrid maçını etki etmeye çalışır. Ee, ama bunu ters kullanmış bence Guardiola'ya. olaya ee, öyle birebir de bir konuşma geçmiş gibi hissettim sanki aralarında. Çünkü gerçekten hani iki maç arasında performans anlamda ciddi fark vardı. Hırs olarak söylüyorum. Oyun da hırs olarak fark vardı bence. Ligi kazanalım diyorlar. Ligi kaybetmek artık City için maddedilemez <laughs> bir duygu oldur. O yüzden ligi kesinlikle kazanacak gibi duruyorlar. Zaten maçları da West Ham ve Aston Villa kaldı. Ya tek sıkıntı maç şurada West Ham evet. gibi Hani o da West Ham'ın da ligi birazcık bıraktığını düşünürsek hani artık eskisi kadar iyi değiller, basılmıyorlar lige. Az çok nerede bitirecekleri evet. belli ve o yüzden City'nin şampiyonluğu pek %90 ihtimalle olacak. 3 puanda fark var zaten. Acaba Aston Villa Liverpool'a bir fiyat geçer mi? Bunu da bir düşünmüyor değilim ama e, evet, yani tabii. çok zor tabi de evet, yine ister. de neden olmasın? E, yani ben, ben de aynı e, yerden yaklaşıp gitmeye çalışıyorum ama dediğin gibi çok zor. E, Liverpool'un maçları da kolay aslında ama yani burada City'nin puan avantajı olduğu için onun kayıplarını e, onun kaybını beklemek zorunda. City bence artık bu Şampiyonlar Ligi hezimetinden sonra Kalan maçında, kalan iki maçında 12 gol falan atarak bence şampiyon olur. Ee, evet. Gibi görünüyor. Ee, orada çok büyük bir kayıp olmaz ama tabii ki yani Premier Lig'de her şey oluyor. Şimdi birazdan Everton'ın falan da durumunu birazcık konuşuruz. Ee, ya ben... Everton'la konuşalım bence çünkü Everton biz ben dedim ki yani düştü artık kesin. <laughs> hani Lampard batırdı, Everton düştü, bize de malzeme çıktı dedim adamlar gerçekten büyük kulüp olduğunu kanıtladı Everton. Yani e, senle konuşmuştuk geçen hafta e, önceki haftalarda yani Liverpool şey Everton'un fikstürüne baktığımızda Leicester Chelsea diyorduk ama işte Leicester e yenildi gitti Chelsea'yi yendi döndü e, <laughs> deplasmanda bir puan daha aldı. Yani evet. işte, evet. Premier Lig'de <laughs> her şey gerçekten <laughs> olabiliyor. Watford'u yazdı bitmişti bence. Bence evet. bitmişti. Ee, ama Brentford'u da yenip işi bitirebilir ki ben onun yapacağını düşünüyorum açıkçası birazcık. Çünkü e, şeyler, motiveler yani o e, bence Chelsea galibiyeti biraz özgüvenle getirdi. Lampard'ın Chelsea galibiyeti, Everton ayrı bir özgüven getirdi bence. E, zaten hep Lampard'tan beklen ya yani Everton'dan beklediğim, Lampard'tan beklediğim bu değil derken aslında bunu kastediyordum. Yani e, zaten e, ortalama Lampard'ın ne olursa olsun bir 50 50 52 puan civarı bir puan toplaması lazım Premier Lig'de birlikte Everton'la oynasa bile. Hatta belki daha fazlası ama e, işte çok üst seviye takımlar var. Onlara maalesef e, çok fazla diş geçiremiyorsunuz. Ama ben Everton'ın e, bu saatten sonra e, çok düşeceğini sanmıyorum ya. Brentford'ı yenip bence e, Premier Lig'i bitirebildikleri en iyi yerde bitirecekler gibi görünüyor. Çünkü alt tarafla bir de çok rahat açılır. E kesinlikle öyle ama burada şeye de üzüldük yani şu an. Yani Leeds United nasıl buraya geldi bir anda, nasıl kendini burada buldu o da ayrı bir soru işareti. Yani bir anda aşağı düştüler ve şu an Burnley ile ikisi bence düşme adayı. Everton bence oradan kurtardı. Evet. Ancak burada da sanki Burnley'in de maç eksiği var şu an 34 puanda, Leeds United 34 puanda. Yani lit sanki gidici gibi. Bir de bir fikstürüne bakayım ben Leeds United'ın. Ee, yani, yani, Neat, Fırtla ve Aston Villa ile oynuyorlar. Gerçi fikstür o kadar zor değil ama yine de Aston Villa deplasmanını da kapatıyorlar ligi. Oradan bence galibiyet çıkmazsa Leeds United düşecek gibi. Aston Villa deplasmanı zor yani. Ee, özellikle Ceren e, evinde iyi e, e, top oynuyor. İyi e, de bir kadroları var. Yani Leeds United'ı da e, Aston Villa bence zorlar. Epey zorlar. Yani o e, 2-0 öne geçmekle falan Premier Lig'de maç alamıyorsunuz maalesef. O yüzden e, çok zor bir maç olacağını Aston Villa'nın da o maçı kazanabileceğini açıkçası düşünüyorum. Yani Leeds'in oraya gelişi birazcık aslında <laughs> e, yazık oldu. Gerçekten yazık oldu. Çünkü sezona da güzel başlamışlardı bence. Orada nasıl bir dengesizlik olduğu, yönetimsel ve teknik olarak Birkaç sıkıntı oldu zaten. Oradan sonra çok fazla toparlayamadılar. Tekrar bir oyun sistemi oturtmak zor oldu. Seri mağlubiyetler, galibiyet alamamanın üstünde çok fazla kaldılar ama ben her şeye rağmen kötü top oynadıklarını düşünmüyorum. Onu da ekleyin yani. Ellerinden geleni yapıyorlar ama işte Premier Ligde o seriye tutulduğunuz zaman geri dönüş o kadar zor oluyor ki hani çaresizce neredeyse o top oynayarak düşmeyi bekliyorsunuz yani. E, Leeds'in durumu da birazcık o şekilde şu an bence. Serie A'ya da bakalım biraz. Ee, Serie A'da da yine klasik Milan Inter çekişmesi devam ediyor. Bu hafta evet. Milan iyi konuk edecek. Sonra da Sassuolo deplasmanı ile yı kapayacak ve şu an puan farkı 2. Milan buradan verir mi, vermez mi bu hafta belli oluyor bence. Atalanta maçı kazanıldığı ben eğer çok büyük bir sürpriz olmazsa Milan 2011'in ardından ilk kez şampiyon olacak. Ya sen ne düşünüyorsun? Şu an Atalanta Milan karşılaşması. Bir sürpriz olur mu yani? Atalanta buradan bir puan çıkartabilir mi? Milan deplasmanında. Ya valla seri, seriyada Ser bu tip maçlarda her şey oluyor aslında ama ben e, Milan'ı biraz daha zorunda <laughs> görüyorum. Çünkü yani e, Inter evet Inter iyi gidiyor ama Inter öyle kritik yerlerde işte bir e, Bologna maçı gibi bir e, mağlubiyetleri var. Öyle kritik yerlerde e, puan kayıpları yaşadı ki beraberlik dahil olmak üzere. E, ben Milan'ı biraz daha avantajlı görüyorum ama Atalanta'da gerçekten zor bir maç. Yani e, şöyle bir durum var. Milan formda Inter'in maçları daha kolay. E, Inter kaybedebilir ama Milan e, ya Atalanta maçı bence sezonun maçı. E, öyle söylemek gerekiyor. E, Atalanta e, biraz bu tip maçlarda sürpriz yapmayı seven bir takım. Yani e, alışıla gelmişin dışında oynamayı seven. Aslında <laughs> e, alışık olmuş olduğu oyun rakibi alıştırmış olduğu oyun şablonundan ziyade rakibin zaaflarına yönelik bir oyunu benimseyip e, bu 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 tarz deplasmanlardan öyle çıkmayı seven bir takım. O yüzden ben oradaki taktiksel hamleleri de çok merak ediyorum. E, birazcık çok güzel bir maç olacağını düşünüyorum ama e, eğer ilk çeyrekte Atalanta topu çok tutamazsa oyunun hızını Milan'a verirse Milan baskılı başlayıp skoru ele alacaktır. Bu da maçın seyrini tamamen değiştirir diye düşünüyorum. Cagliari maçı Inter için birazcık sıkıntı olur mu? Çünkü deplasman, Inter bu tip deplasmanlarda bence dün de açıkçası biraz streslilerdi. Nasıl yöneteceklerini çok bilemediklerini düşünüyorum. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun? Sanki o <laughs> ligin ee, durumu oyuncuların oyunculara sahada yansımış gibi e, üstlerinde farklı bir stres vardı. E, golü atınca rahatladılar. Yani e, onu çok net dışarıdan görebiliyordunuz. Dolayısıyla Kagliari deplasmanı zor bir deplasman benim adıma e, Inter için. E, o yüzden Milan'ı bir tık daha önde görüyorum. Ben de Milan'ı bir tık önde görüyorum. Atalanta maçı da belirleyici olacak. Yani <laughs> Pioli'nin bu kadroyla şampiyonluk elde etmesi, İbrahim <laughs> için şampiyonluk da katkı burada bulunması falan. Yani müthiş hikayesi var Milan'ın bu sezon. Ve Donnarumma'nın gittiği sezon bunu başlıyorlar. Menyan'la. Hani o da bir ayrı bir hikaye. Mandro evet, hani, evet. Tonali inanılmaz bir performans ortaya koyuyor. Her maçta atıyor, attırıyor. Yani şu an Milan'ı taşıyor. Milan'da çok hikaye var. Sanki Hakan Şahlanoğlu'na yazık oldu diyebileceğimiz bir sezon sonu olabilir. Hani Milan'dan Inter'e gittiği sezonun Milan şampiyon olursa, olursa büyük o da büyük bir hikaye yani. Halkan'dan söz etmişken Tabii bu arada yani... İtalya Kupası'na da değinelim. Inter-Juventus'u geriye hmm. düştüğü maçta 4-2 mağlup edip kupaya uzandı. Hakan Çağlamo'nun penaltıdan attığı golle karşılaşma uzatmaları götürdü. Ancak dediğin çok doğru. Inter maç boyunca böyle bir kafası ligde gibi performans gösterdi. Ta ki evet. Halkan'ın penaltısına kadar. Halkan'ın penaltısından sonra aldılar maçı götürdüler yani Juventus'a karşı. Evet evet yani e, oraya gelene kadar şimdi Şimdi nasıl Hakan ya Hakan'ı ben çok fazla çözemiyorum. Hakan e, yani serbest on numara oyuncusu e, rolünü çok fazla bence benimsemiyor. Neden? E, ben birazcık daha kanatta böyle yani kanat forvet gibi daha rahat oynadığını düşünüyorum aslında o rolde. ama yine de elinden gelenin fazlasını yapmaya çalışıyor tabii ki. Ha milli takım performansı ile Avrupa performansları arasında ciddi fark var. Onu da söylemek lazım. Bu da birazcık ciddiyetten kaynaklanıyor bence. Şimdi e, Inter'de milli takımdaki gibi oynarsan oynarsan kapıya kurulacağını bildiği için e, işte meziyetlerini teker teker sahaya sürüyor. Ama e, o yani e, bence oyun Hakan'ın da birazcık kafası karışıktı. Maç içinde de evet e, daha fazla etki ettiği maçlar olmuştu. Daha dikil oynadığı, daha net oynadığı maçlar olmuştu. Ama sanki Milan şampiyonluğu Hakan'ın da bir kafasını Karıştırmış gibi hissettim ben. Gerçekten e, üzücü bir durum. Evet ama bence Inter'le bu sezon iyi bir sezon geçirdi Hakan. Yani e, bireysel olarak öyle bakmak gerekiyor. Ben e, çok ciddi seviyede e, aldığı maçlar olduğunu düşünüyorum. E, ama e, Inter'in yani bence Milan'dan bunu çok fazla beklemiyorlardı. E, ligdeki ka karışıklık birazcık oradan kaynaklanıyor. Yani o mental karışıklık biraz oradan kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Ya yani yine de Inter'in Milan hikayesi bence çok daha büyük bir hikaye. Dolayısıyla Inter biraz bunu kaldıramamış gibi hissediyorum. Akılları da çok ligde ama bu stres bakalım hafta sonu sahaya nasıl yansıyacak? Ben ters tepme olasılığı çok yüksek. Yani dün Juventus maçında öyle büyük hata yaptı ki Inter savunmada geçiş oyununda çok ciddi hataları vardı. Ee, bunu da ben tamamen e, sanki diğer her şeyi bitirmiş de ligin sonuçlanmasını bekliyormuşçasına bir psikoloji, psikolojide olduklarına bağlıyorum biraz. Ben de sana katılıyorum ve Juventus'un bu Inter'den de kupayı alamaması yani kadronun baştan aşağı yenilenmesi gerektiğini gösteriyor biz yani. Dybala'na durabileceği, Vilao için durabileceği ancak Pogba ismi konuşuluyor Juventus'ta. Bir onun gelebilir. Bu arada şuna da değinmeden geçemeyeceğim. Delikt. Yani yaşı kadar penaltı yaptırdı. Ben hayatımda bu kadar bir stoperin penaltıya sebebiyet verdiğini hatırlamıyorum. Yani Hollanda'yı Dünya Kupası'ndan, Avrupa Şampiyonası'ndan etti. Geldi Juventus'ta penaltılar yaptırmaya devam ediyor. Yani nasıl bir koordinasyon bozukluğu var. Ben gerçekten delikte anlamıyorum. Çok çok garip bir isim. E, yetenekleri var. Evet belli. İnanılmaz hmm. bir süper fizik olarak, ayağı olarak ama Yok yani penaltı yaptırıyor. Var mıydı hatırladın senin böyle stoperin, stoperin böyle sürekli penaltıya sebebiyet verdi? Valla Türkiye'de e, Ozan altı maça çıktı. Altı maçta dört evet. penaltı yaptırdı. Dünyanın en kötü stoperi dediler çoluğa. E, e, hani delikti bence e, evet yani delikti bence Juventus o kadar e, şimdi bir stopere göre <laughs> o sezon e, çok da e, finansal fair play anlamında çok iyi olmadıkları bir sezonda delikte çok ciddi para harcadılar. E, ben birazcık hala o paranın ya bak bu kadar para harcadık bu gelişecek e, düşüncesiyle oynatıldığını düşünüyorum ama e, yani oyuncu kendini belli ediyor ya öyle bir durum var ya yani ne yaparsanız yapın üstüne çok fazla koyamıyorsunuz ya. E, bence delikte de öyle bir durum var. E, yani yetenekleri belli. Evet çok yetenekli bir oyuncu ama o seviyede bir oyuncu değil. Yani o kadar elit seviye futbolcuların olduğu bir takımda arda bu kadar hata yapılmaz çünkü çok e, önemli seviyede çok ciddi tecrübeye sahip stoperler var yani birebir onlarla iki saat konuşsa o hatayı bir kere bir daha yapmaz zaten bence <laughs> bence e, Juventus hala deli gelişebileceğini ve o paranın değmesi gerektiğini görmeye çalışıyor ama deli bence Juventus seviyesinde ee, bir oyuncu değil. Ha, e, Şöyle bir değişiklik çok daha faydalı olur bence. Delik'tin Atalanta'ya gittiği, Meri'nin Juventus'a döndüğü e, bir değişiklikte e, ne demek istediğimi bence izleyenlerimiz anlayacaktır. Ama e, bu bence birazcık büyük takıma geldiğim ciddiyetsizliği olarak görüyorum ben Delik'te. E, i̇stese yapar mı? Tartışılır. Çünkü yapacak çok vakti oldu. Çok da ekstra fazla süre geldi ama çok değişen bir şey yok. Ben o yüzden e, Juventus için kötü transfer dönemlerinden, e, kötü tecrübelerden bir tanesi olarak görüyorum. Yani ben şey şeyi haftaya bir konu belirledim yaz, yazı için. Şu an gerçekten deliktin yaptırdığı <laughs> penaltıları bir yazmak lazım yani. Çünkü gerçekten çok kritik yerlerde penaltı yaptı. Bu maçta da Paris için maçın kilidini çözen penaltıya sebebiyet Evet. Yani evet. gerçekten evet, çok... Çok basit bir penaltı yani onu bir stoper oyuncusu hani e, o timingi zamanlamayı ayarlayıp e, o müdahaleyi yapmamalı yani çok basit bir penaltı e, pozisyonu bence böyle hani %100 yapmalıydı dediğiniz bir penaltı pozisyonu değil. Yani ben öyle düşünüyorum. E, ya ben topa müdahale edeyim de e, topu alayım e, top benden çıksın o güvenli bölgeden çıksın da ne olursa olsun. Düşüncesiyle yapılmış asla sonu düşünülmeden yapılmış bir hareketti bence. Daha fazlası yapılabilirdi o pozisyon için ama maalesef yine sonu düşünmeden hareket ettiği için birazcık takımına cezayı kesti. Bence çok yani transfer ücreti dahil olmak üzere gerçekten Juventus için tarihin en kötü topar transferlerinden bir tanesi olabilecek seviyede yani. Ben sana görüşlerin için teşekkür ediyorum. Haftaya Serie A'da maçlar var. Atalanta'nın maç, Milan Hı. maçını konuş. Evet. de büyük ihtimalle şampiyon daha az çok belli olmuş olur. Düşen takımın belli olmuş olur. Artık evet. zaten ikili kaldı neredeyse. Geriye Hı. artık abet halinde olan devam eden. Bunları konuşuruz Hı. haftaya. Ben çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Ee, bize destek vermeyi, abone olmayı ve e... Bizi desteklemeyi unutmasınlar. Ee, Şampiyonlar Ligi finali, Avrupa Ligi finali ve Konferans Ligi finalinin de e, elimizden geldiği kadar yorumlamaya çalışacağız. Lig bitse de, sonuna e, dünyadaki ligler bitse de sonuna kadar bütün maçları e, elimizden geldiğince yorumlayıp e, izleyicilerimize bir e, güzel yayınlar çıkartmaya çalışıyoruz. Bize destek olsunlar. Destek verdikçe daha da büyüyelim, e, daha güzel yayınlar yapalım. Çok keyifli bir yayındı. Ben de teşekkür ederim. Ben de tekrardan teşekkür ediyorum sana. Mediascope Spor'un Twitter hem de YouTube adresini takip ederseniz seviniriz. İyi günler.